Merhaba, bugünkü anlatımımızda tarihin en ilginç karakterlerinden birine, Büyük İskender'e odaklanacağız. Ama sadece fetihlerine değil, onun kendini adım adım bir efsaneye dönüştürmesinin ardındaki o inanılmaz stratejiye bakacağız.
Evet, sorumuz tam olarak bu. Her an ayağının kaydırılabileceği, entrikalarla dolu bir sarayda büyüyen genç bir prens nasıl oluyor da adını tarihin en büyük efsaneleri arasına yazdırabiliyor? İşte bu hikayede İskender'in attığı o zekice ve hesaplı adımların izini süreceğiz.
Bu yolculuğu gelin dört bölümde ele alalım. Önce o tartışmalı taht meselesiyle başlayacağız. Sonra Asya'da yeni bir Aşil olarak kendini nasıl markalaştırdığına bakacağız. Ardından Zeus'un oğlu olarak evrensel bir imparatorluk vizyonu nasıl geliştirdiğini göreceğiz. Ve son olarak her şeyin nasıl yarım kalan bir rüyaya dönüştüğünü konuşacağız.
Evet, ilk durağımız tartışmalı taht. Unutmayın, İskender'in hikayesi büyük fetihlerle değil, tam anlamıyla bir hayatta kalma mücadelesiyle başlıyor.
Düşünün, M.Ö. 336 yılı. Babası Kral Filip bir suikasta kurban gidiyor ve ortalık bir anda karışıyor. Tam bir güç boşluğu. İşte o anda 20 yaşındaki İskender sahneye çıkıyor. Ama öyle yavaş yavaş değil. O kadar hızlı ve acımasız hareket ediyor ki, sonbahar geldiğinde tahta hak iddia edebilecek kim varsa ortadan kaldırıyor. Bir sonraki yıl ise Yunanistan'da çıkan isyanları inanılmaz bir şiddetle bastırıyor ve herkese artık tek güç benim mesajını veriyor. Tereddüt etmenin sonu olacağını çok iyi biliyordu.
Şimdi devraldığı mirasa bir bakalım. Elinde ne vardı? Güçlü ama her an dağılabilecek bir ordu, sürekli sorun çıkaran Yunan şehir devletleri ve tabii ki entrikadan geçilmeyen bir saray. Yani tam bir barut fıçısı. Peki İskender'in hedefi neydi? Çok net. Ordudan mutlak sadakat istiyordu. Yunan şehirlerini işgali için tek bir cephede birleştirmeyi amaçlıyordu. Ve en önemlisi arkasını kollamak zorundaydı. Yani saraydaki tüm tehditleri yok etmeliydi. İşte bu ikisi arasındaki uçurum onun ne kadar imkansıza yakın bir işe kalkıştığını ve ne kadar kararlı olduğunu gözler önüne seriyor.
Ve işte içerideki düzeni sağladıktan sonra İskender asıl hedefine, yani Pers İmparatorluğu'na dönüyor. Ama bu sadece bir toprak kazanma savaşı olmayacak. Hayır, İskender'in aklında çok daha büyük, çok daha efsanevi bir plan var. Kendine yepyeni bir kimlik yaratma planı.
Çünkü şunu çok iyi anlamıştı. Ordusunu dünyanın bir ucuna götürmek için sadece bir kral olmak yeterli değildi.
İnsanların peşinden ölüme gideceği, mitlerden çıkıp gelmiş bir kahraman olması gerekiyordu. Ve o da ne yaptı biliyor musunuz? Kendini bilinçli olarak yeniden yarattı. Rol model olarak da en büyüğünü seçti. Efsanevi savaşçı Aşil. Bu resmen tarihin ilk ve en başarılı imaj çalışmalarından biriydi.
Bu sadece lafta kalmadı. Bakın ne kadar planlı hareket ediyor. Asya'ya çıkar çıkmaz ilk işi Truva'ya gidip Aşil'in mezarını ziyaret etmek. Halkın önünde Truva Savaşı kahramanlarına saygısını sunarak kendi savaşını o destansı mücadeleyle birleştiriyor. Tıpkı Aşil gibi ölümsüz bir şan yani Kileos peşinde olduğunu her fırsatta dile getiriyor. Ve en önemlisi Homeros destanlarındaki gibi bir ofiste oturan bir komutan değil, askerleriyle omuz omuza savaşan bir kral imajı çiziyor. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Hepsi bu savaşı ilahi bir göreve dönüştürmek için yapılmış nokta atışı halkla ilişkiler hamleleri.
Şimdi efsanevi kahraman kimliği artık iyice oturmuştu. Ama İskender için bu da yeterli değildi. Hırsı o kadar büyümüştü ki artık kahramanları taklit etmek ona yetmiyordu. Sıradaki hedef tanrıların arasına katılmaktı.
İşte bu noktada evrensel imparatorluk dediğimiz bir kavram ortaya çıkıyor. Bu bildiğimiz imparatorluklardan farklı bir şey. Yani olay sadece toprakları alıp yönetmek değil. İskender'in hayali Yunan ve Doğu kültürlerini, ekonomilerini, hatta insanlarını tek bir ilahi hükümdarın altında birleştiren yepyeni bir dünya düzeni kurmaktı. Kulağa ne kadar radikal geliyor, değil mi? Gerçekten de devrim gibi bir fikirdi bu.
Ama bir saniye. Ölümlü bir kral nasıl olur da bütün dünyayı kendi kafasına göre yeniden şekillendirme hakkını kendinde bulabilir? Yani bu inanılmaz cüretkar vizyonun dayanağı neydi? Bunu insanlara nasıl kabul ettirecekti?
İşte aradığı cevap Mısır'daki Siva Vahası'ndan geldi. Oradaki ünlü kahini ziyaret ettiğinde kahin onu halkın önünde Amon'un oğlu olarak selamladı. Yunanlar için Amon, tanrıların kralı Zeus'tan başkası değildi. Ve İskender bu ünvanı sessizce kabul etti, reddetmedi. İşte bu an her şeyi değiştirdi. Artık o sadece bir kral değil, yaşayan bir tanrıydı. Evrensel imparatorluk hayalini gerçekleştirmek için ihtiyacı olan o ilahi yetkiyi almıştı.
İskender'in hırsı artık tanrılarla yarışır hale gelmişti. Sanki sınırı yoktu. Ama bir sınırı vardı, ölümlü olması. Evet, sadece 32. Bilinen dünyanın neredeyse tamamını fethetmişken, kendini tanrı ilan etmişken, Babil'de her şey bir anda bitti. Sadece 32 yaşında hayata veda etti.
Peki o devasa imparatorluğa ne oldu? İlahi liderleri ölünce o büyük rüyada anında paramparça oldu. En güvendiği generalleri, ki onlara diyadoklar yani halefler denir, imparatorluğu bir pasta gibi kendi aralarında bölüştüler. Mısır Ptolemaios'a, Asya Seleukos'a, Makedonya ve Yunanistan'da Antigonus'a kaldı. O büyük birlik hayali işte böyle sona erdi.
Ve bu da bizi son bir soruya getiriyor. Geriye dönüp baktığımızda İskender'in mirası neydi? Yıkılan, parçalanan bir imparatorluk mu? Yoksa onun sayesinde Doğu'yla Batı kültürlerinin iç içe geçtiği, adına Helenistik dünya dediğimiz ve sonraki yüzyılları derinden etkileyen yepyeni bir fikir mi? Belki de asıl miras kurduğu imparatorluktan çok arkasında bıraktığı bu birleştirici fikrin kendisiydi. Ne dersiniz?